Emre Hocam, sizin Caner Hocam'a eklemek istedikleriniz var mı?
Şimdi tabii e, bence bugün Müslümanların e, en öncelik problemlerinden bir tanesi doğru bir peygamber anlayışına sahip olmamamız. Yani birçok kişi bugün sorsanız peygamberimizi çok sevdiğini ifade edecektir ki doğrudur da, yani gerçekten peygamberini seven bir ümmetiz, topluluğuz. Ülkemizde de böyle bunu görebiliyoruz ama sevdiğimiz oranda ya da andığımız oranda e, gerçekten doğru tanıyor muyuz ya da doğru biliyor muyuz mesela? Asıl soru bu.
Evet.
Yani şimdi Kur'an-ı Kerim'in anlamıyla bir kez olsun buluşmadan tüm ömrünü geçirmiş bir Müslümanın Kur'an'ı tanımadığı için o Kur'an'ı insanlığa tebliğ etmek üzere Allah tarafından görevlendirilmiş olan Peygamberimiz Hazreti Muhammed'i de doğru bir şekilde tanıması zaten mümkün değil.
Evet.
Yani onu en güzel şekilde tanımanın yolu Allah'ın vahyinden geçer. Çünkü onun aslında varlığının ve Allah tarafından elçi kılınmasının garantisi de Kur'an-ı Kerim'in kendisidir.
Hı hı.
Yani çıkıp birisi mesela tarihte hiç böyle birisi yaşamadı, aslında sonradan üretildi dese, biz Kur'an'ın Allah'tan geldiğini, bir insan sözü olamayacağını ortaya koyduğumuzda Kur'an'ın Hazreti Muhammed'in insanlığa rahmet olarak gönderildiğini, Kur'an vahyini getiren bir elçi olarak kılındığını bize söyleyen ayetler onun aslında Allah tarafından elçi kılındığını garantisi oluyor aynı zamanda.
Elbet, evet.
Dolayısıyla bu ikisi birbirine ayrılmaz unsurlar. Yani e, Kur'an-ı Kerim'in konuşulduğu her yerde Hazreti Peygamber de konuşuluyor demektir. Çünkü insanlık Peygamberimiz üzerinden bu vahyi işitti. Yani Allah vahyini Peygamberimiz üzerinden insanlığa tebliğ ettirdi. Dolayısıyla yani bazen insanlar e, kendi kafa, kafalarında tasarladıkları peygamberi anlattırmak istiyorlar veya ona insanları inandırmak istiyorlar ama bizim peygamberimizi tanımamız için yani Kur'an'ın yeterli olduğunu görüyoruz. Ha, az önce hocam söyledi. Tabii ki bir takım tarihsel kaynaklar o dönemin şartlarının anlaşılması için ya da peygamberimizin işte neler yapmış veya yapmamış olduğu ile ilgili bilgi almak için kullanılabilir. Ama o, onlar din olmaz.
Hı hı.
Din ancak ve ancak Allah'ın kitabında yer alır. Dolayısıyla e, istismarlara kapı açmamak için e, peygamberimizi doğru tanımalı ve doğru anlamalıyız. Yani onun örnekliğini sadece tarihi kaynaklardan bize aktarılan bir takım şekilsel şeylere indirgersek e, ve onları yaptığımız zaman onu örnek alacağımızı zannedersek hataya düşeriz.
Evet.
Çünkü onun örnekliğiyle ilgili Kur'an'da Onlarca yüzlerce ayet doğrudan ve dolaylı ilişkilendirilebilir. Yani onun mesela işte adaleti, onun merhameti, insanlar arasındaki durumu, insanlara karşı ilişki, ilişki durumu, bununla beraber peygamberliği öncesi, peygamberliği sonrası, peygamberliği sonrasında da gücü ele geçirdiği zaman da insanlara bir kral gibi hükmetmemesi, tevazu sahibi bir insan olması, hatta yanında birileri bağırışıp çağrışıyorken bile Hucurat Suresini görüyoruz mesela. Bunda bile insanları uyaramaması, işte insanlar evine gelip oturduğu zaman hadi gidin bile diyememesi, bu kadar nezaket sahibi bir insan olması. İşte çocuklara karşı muhabbeti, insanlara karşı muhabbeti yine tarih kaynakları gördüğümüz. Yani dolayısıyla eğer ki gerçek anlamda biz peygamberimizi örnek almak istiyorsak, Kur'an-ı Kerim ayetlerinin böyle bir anlamda tabiri caizse ete kemiğe bürünmüş haline dönüşmemiz lazım ki onun yolundan gidiyor olduğumuzu iddia edebilelim.
Evet.
Ama biz Kur'an-ı Kerim'de gerek inananlarla ilgili, gerek geçmiş peygamberlerle ilgili, gerek peygamberimizle ilgili bu kadar açık beyanlar varken ve bunları kendimize esas almamız gerekiyorken bunları bırakıp kılık, kıyafet, şekil, şemal bir takım şeylerin üzerine yoğunlaşıp ve peygamberimizin sünnetini bu şekilde yaşattığımızı ve ona sadık kaldığımızı iddia ediyorsak açıkçası bu yani slogan atmaktan veya kuru bir iddiadan öteye geçmeyecektir.
Hı hı.
Yani yaşantın eğer gerçekten Kur'an'a uygunsa, hepimizin eksikliği vardır, noksanlığı vardır. Ama hedefin buysa, Kur'an'a uygun bir hayat yaşama hedefindeysen o zaman zaten peygamberinin yolundasın demektir.
Evet.
Bunlar dediğim gibi birbirinden ayrılacak şeyler değil. Yani İslam vahiy merkezli bir inanç sistemidir. E, peygamber merkezi değildir. Vahiy merkezlidir. Ama dediğim gibi e, peygambersiz bir inanç sistemi de değildir.
Evet.
Yani eğer birileri kalkıp peygamberimizi yok saymak, devre dışı bırakmak ya da bu dindeki ortaya koymuş olduğu o çabasını, mücadelesini hiçe saymaya çalışıyorsa biz onlardan değiliz. Ama bizim derdimiz nedir? Biz peygamberimizi gerçekten, gerçek anlamda sevmek istiyorsak onu doğru anlamalıyız. Onu doğru anlamanın yolunu da Allah'ın vahyinden yani Kur'an-ı Kerim'den geçtiğini insanlara anlatmalıyız.
Evet.
Ha, birileri işte bunlar peygamberi devre dışı bırakıyor, bunlar peygamberi inkar ediyorlar ya da ona ait olduğu iddia edilen sözleri reddediyorlar falan gibi söyleyebilir. Neyin ne olduğunu zaten Allah en güzel şekilde bilmektedir. Ee, dolayısıyla bir Müslümanın peygamberiyle bir derdi olması zaten mümkün değil, düşünülemez.
Evet.
Ama e, Kur'an'a aykırı bir peygamber tasavvurunu da kimse kusura bakmasın kabul etmek durumunda da değiliz yani.
Evet.